Siz de gördünüz, koca tadilat ruhsatıyla kocaman inşaat yapıyorlar. Adanın geneli bu durumda, deprem meprem dinlemiyorlar, insanların can güvenliğini dinlemiyorlar. Her taraf kaçak inşaat doldu. Biz bu kaçak inşaatlardan çok korkuyoruz. Bu işten korkuyoruz. Gelsin organize polis, Adalar Belediyesi'ne artık bir baksın. Her taraf kaçak inşaat doldu. E, düğün salonu yapılacak oraya. Düğün salonu ya- yapmaya çalışıyorlar oraya. Kiralık odalar vardı, mimoza ağaçları vardı. Gördüğünüz gibi mimoza ağaçlarının çoğu kaybolmuş.
Yani bunlar çevre tahribatı da yapıyorlar. İmamoğlu geldi bugün. E, basını da almadı oraya. E, basın giremez dediler. E, kaçak inşaat olduğu için haber yapmasını basıncılarına engellendi.